Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün değişik bir şey yapacağım. Sarımsak çorbası, taze sarımsak çorbası. Taze sarımsaklarımız bunlar. Bunlar kuzu sarımsak diye satılıyor. İşte pazarlarda oluyor, marketlerde falan hiç olmuyor ama Nisan ve Mayıs aylarında oluyor. Yani alabilirsiniz diye hemen hızlıca göstereyim dedim. Şimdi burada önce malzemeleri göstereceğim. Çok çok kolay. Malzemeler: bir parça et, kemikli olsa daha güzel olur. Ben evde olmadığı için mecburen bunu kullanıyorum. Bir tane yumurta, yoğurt, zeytinyağı, tabii ki sarımsak, tuz en son. Onun dışında bir de un lazım. Ama ben ne yapacağım? Un kullanmayacağım. Un yerine şunu kullanacağım. Arkadaşlar bu yulaf kepeği. Yani şu gördüğünüz yulaf. Bunu nereden almıştık? Eko Yöresel. Instagram'da takip ediyorum. Eko.yöresel sayfasından. Organik ürünler satan çok güzel bir yer. Onun da videosu var. Daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Beykoz'da çok güzel bir dükkan. Bunu robotla çekebilirsiniz. Benim daha önceden şöyle marketten aldığım vardı yulaf kepeği. Onu kullanacağım. Şöyle kavanoza doldurmuştum. Şu. Şimdi evde şeker hastası olduğu için ve diyet yapanlarda olduğu için un kullanmak istemiyorum. O yüzden yulaf kepeği kullanacağım. Aynı etkiyi veriyor. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Zeytinyağı, yumurta, et, yoğurt, un ya da yulaf kepeği ve sarımsak, tuz. Bu kadar. Bütün malzemelerimiz bunlar. Şimdi malzemeleri kenara alacağım ve sarımsaklarımı doğramaya başlayacağım. Bu sarımsakları çokça alıp doğrayıp buzluğa atıp oradan da kullanabilirsiniz. Normalde ben Nisan-Mayıs aylarında yemeklere falan bile hep bu kuzu sarımsağı kullanıyorum arkadaşlar. Tıpkı soğan gibi satılıyor. Pazarlarda sorabilirsiniz. Şu şekilde soğan gibi. Bu tabii çok. Bunun hepsini yapmayacağım şimdi. Yıkadım, hazırladım. Uçlarını, saplarını şöyle biraz dediğim gibi fazla aldığım için biraz hafif sararmıştı, onları kestim. Yoksa bu kadar kesmeye de gerek yok, sararmadığı sürece tamamını, ucundaki bütün yeşillikleri kullanabilirsiniz. Sarımsakları doğramaya başlamadan önce şu şekilde tenceremize zeytinyağı döküyoruz. Normalde yarım çay bardağı kadar döküyorlar. Ben çok fazla kullanmıyorum. Etim de biraz yağlı. Şöyle biraz gerçek zeytinyağı döktüm içine. Sonra bunun içine normalde eti mühürlerseniz kızgın tencerede daha güzel olur. Ama benim etim çok ince. Şöyle, o yüzden böyle koyup şimdi bunu ocağa alacağım. O arada ben sarımsakları doğrayacağım. Bu biraz pişsin bu et. Baya baya sarımsak kokuyor arkadaşlar ama çorbada öyle olmuyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Böyle paça çorbası gibi oluyor.
Yani şimdilik bu kadar yeter. Çok fazla yapmayacağım ben. Normalde bayağı istediğiniz kadar doldurabilirsiniz sarımsağı. Şimdi o et piştikten sonra üstüne bunları atacağım. Zaten bunları atarken size göstereceğim. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Normal aslında yayla çorbası gibi de diyebiliriz. Hatta aynı hemen hemen. Bu tenceremizi de açıyoruz. Önce yoğurt koyuyorum tencereme. Biraz ekşi yoğurdum vardı, ondan da koyacağım. Ben biraz bol koyuyorum yoğurdu. Neden? Çünkü un koymak istemiyorum. Şöyle yulaf kepeğinden de koyuyorum. Bir dolu dolu bir kaşık. Hatta birazcık daha koyacağım. Tamamen tencerenize göre az çok herkes yoğurt çorbası yapmayı bilir. Yani yayla çorbası yapmayı bilir. Dolayısıyla sistem aynı sistem. Bir farkı yok. Biraz da şurada ekşi yoğurdum var. Onu da katacağım. Süzme yoğurtla da güzel oluyor. Dediğim gibi yoğurt çorbası yapan, yayla çorbası yapan herkesin bildiği bir şey bu. Ne kattık? Un, yoğurt ve yumurta. Ben yulaf kepeği kattım ama normalde un katabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu kadar. Asla tuz katmıyoruz. Yoksa yoğurdumuz ne yapıyor? Kesiliyor, böyle pütür pütür oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu iyice böyle bir karıştıracağım. Suyu da az koyuyorum. Sonra üzerine kaynar su ekleyeceğim kaynadıktan sonra. Yoksa karıştır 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 bir türlü kaynamaz. Hemen bunun içine bir blender da sokabilirsiniz uğraşmak istemiyorsanız. Bu kadar. Tabii çorbamı ben daha çok su katacağım ama kaynayana kadar bu kadarı yeterli. Şu an gördüğünüz gibi pütür pütür. Hiç uğraşmayacağım. Direkt robot koyacağım içine. Ne yapıyoruz? Ocağın yanına gidelim. Hem etimizin üzerine sarımsaklarımızı atalım hem de bunu pişirmeye başlayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz et hafif bir kızarmış. Hiç önemli değil. Zaten mühürleniyor. Ne yapıyorum? Sarımsaklarımı içine atıyorum. Biraz pişecek. Bir tur karıştırıyorum şöyle. Tereyağı da kullanmıyorum ben bunda arkadaşlar. Evde şeker hastalarımız var, kolesterol hastalarımız var. Şimdi bunu arka ocağa alıyorum.
Kapağını kapattım. O orada dururken bu blender'a çektiğimiz çorbamızın yoğurt kısmını karıştırıyoruz. Bu kadar. Bunu karıştıra karıştıra kaynayana kadar pişireceğiz. O arada kettle'da su ısıtıp üzerine ekleyeceğim. Bunu etsiz yapıp içine et suyu, ilik suyu da ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir çorba oluyor. Tadı o kadar güzel oluyor ki. Ben mesela paça çorbası, işkembe falan o tarz şeyleri hiç yemem. Yiyenler genelde paça çorbasına benzediğini söylüyorlar. Çok güzel oluyor. Şifalı bir şey yani. Ve gördüğünüz gibi malzemesi de hiçbir şey yok. Et katmasanız bile olur. Geçen gün etsiz yaptım, unuttum. Böyle iki ayağımı bir pabuca soktular sarımsak çorbası diye. Etsiz yaptım mesela. Belki tavuk suyuyla da olur, hiç denemedim ama bunu alelacele bugün videosunu atacağım ki hemen sarımsak bitmeden alıp yapabilirsiniz diye. Sarımsak tansiyonu düşürüyor biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında dengeler ama fazlası tansiyonu düşürüyor. Tuz da tansiyonu yükseltiyor. Aslında ikisi bir nevi birbirini dengeliyor. Bu şekilde buzluğa atıp direkt çıkarıp çorba yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok nefis bir çorba. Zaten sarımsak şifa deposu. <laughs> Her derde deva biliyorsunuz. İddialı olduğum 5 yemekten biri bu sarımsak çorbası. Kerkük dolması var. Yeşil salatayla beraber yapmıştık. Onu da Yeşil Salata YouTube kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Normalde etinizi düdüklüde daha önceden pişirip böyle tel tel yapabilirsiniz. Önceden düdüklüde pişirirseniz. Şimdi ben birlikte pişirdiğim için böyle minik minik kare kare doğradım. İçine atacağım, içinde pişsin. Etleri şimdi sarımsağın içine attım. Çorbamız da kaynadığına göre şöyle etle beraber karıştırdım. Bol miktarda görüyorsunuz. Hala kesinlikle tuz katmıyorum. Şimdi bu tenceredeki pişirdiğimiz yoğurdu katıştırıyoruz içine. Bu şimdi sarımsaklar pişene kadar kaynayacak arkadaşlar. Kısık ateşte bırakıp arada karıştırabilirsiniz. Orta ateşte pişirebilirsiniz aceleniz varsa. Ben böyle kaşığa dolu dolu sarımsak gelmesini seviyorum. Görüyorsunuz hem et hem sarımsaklar kaşığa geliyor. Kıvamı da piştikçe daha güzelleşecek. Şu an o kadar koyu değil. Gene iyi. Şu an güzel yenilebilir. Ama piştikçe kıvamı güzelleşecek. Evet, sarımsak çorbamız bu kadar arkadaşlar. Mayıs ayı bitmeden almanızı tavsiye ederim. Bolca alıp buzluğa atmanızı tavsiye ederim. Buzluktan hiçbir şey yemeyi sevmeyen biri olarak bu gerçekten güzel oluyor ve mecburuz. Senede sadece 1-2 ay çıkıyor. Bu arada bu sarımsak çorbasının tarifini de önemli kilisli bir ustadan aldım. Gelip çekebilirsin ben yaparken videosunu demişti. Bir türlü fırsat bulamadım. İnşallah ilk fırsat bulduğumda o arada da o meşhur lokantayı da görmüş olursunuz. Hasan Usta'ya yaptırıp tekrar sizin için Hasan Usta'nın yaptığı şekliyle de çekeceğim. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.